Herkese merhaba. Bu videomuzda arazi tazminatı nedir? Nasıl hesaplanır? Kimlere ödenir ve MYS değil de KBS modülünden maaşla birlikte personele ödeme yapabilir miyiz? Bununla ilgili örnek yapacağım arkadaşlar. Öncelikle arazi tazminatı teknik hizmet sınıfına dahil kadroda bulunan personellerden işletme, fabrika, hizmet binaları dışında olması koşuluyla arazi, şantiye, inşaat, baraj, park ve benzeri alanlarda fiilen çalışan personel ödeniyor arkadaşlar. Arazi tazminatı 3 aylık fiilen çalışma sonunda ödeniyor. Yani diyelim ki bir ay çalıştı, hemen ödeme yapmıyoruz. 3 aylık dönemlerde ödeme yapılıyor arkadaşlar. Ve arazi tazminatları ünvana göre değişebiliyor. Yani kişilerin alacağı tutar. Örneğin bir mühendisle teknisyenin alacağı tutar aynı değil. Tutarları farklı. Bununla ilgili hazırlamış olduğum tabloyu siteden indirebilirsiniz. Arazi tazminatı hesaplama bordrosuna tıklıyorum. Ve arazi tazminatından sadece damga vergisi kesiliyor. Gelir vergisi kesilmiyor. Bakın tablomuzu açtık. Örneğin kişinin adını soyadını yazdıktan sonra TC'sini yazıyoruz. Kadro ünvanını yazıyoruz. İşte ait olduğu dönem, ayı yazdıktan sonra aylık katsayı, buradaki aylık katsayı maaş katsayısı arkadaşlar. Ödenecek gün 20 demişim. Arazi tazminatı günlük oranı 3 demişim. Niye bunları yazdık? Onunla ilgili kısaca açıklama yapmak istiyorum. Bakın burada yan sekmede tablomuz var. Burada kişilerin ünvanına göre arazi tazminatı günlük oranı var arkadaşlar. Örnek olarak diyelim ki mühendis örneğimiz olsun. 3 ay içinde 30 gün çalışmış olsun kişi. Yani kıs günler olsun. Toplam olarak 3 ay içinde kişi 30 gün çalışmış olsa bile bizim kişiye vereceğimiz maksimum tutar 60 oranında. Yani normalde hesaplaması şöyle. 3 ile çalıştığı günü çarpıyoruz. İşte 3 ile 30'u çarparsak 90 çıkıyor. Ama biz buna 90 günlük veremiyoruz. En fazla 20 günlük vereceğiz. Yani oran 60 çıkacak. Yine diğer ünvanlarda da aynı, bakın günlüğü 2. En fazla 20 gün verebiliyoruz. En fazla vereceğim 3 aylık maksimum oran %40 olarak. Lise ve üzerilerde mesela 1.2, yine 20 katını alırsak 24 oranı çıkıyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi kişi 3 aylık dönemde isterse 40 gün çalışmış olsun. En fazla 20 günlük ödeme yapabiliriz. Bütün ünvanlar dahil. Sadece burada kişilerin günlük oranları farklı arkadaşlar. Arazi tazminatı nasıl hesaplanıyor ona da kısaca değinelim. En yüksek devlet memur aylığı çarpı buradaki oranı baz alıyoruz. Örneğin En yüksek devlet memuru aylığı yani EYDM aylığımız da bizim 9500 çarpı aylık maaş katsayısı. Yani buradaki bakın aylık katsayı çarpı 9500 diyoruz. Ve çıkan rakamın buradaki oranını alıyoruz. Yani diyelim ki kişi 20 gün çalışmış. Hatta 30 gün çalışmış olsa bile en fazla ne yapıyoruz? Buradaki tutarın %60'ını alıyoruz. Gelelim tablomuza. Dedik bakın işte mühendis dedik kadrosuna en fazla 20 gün çalışmış diyorum örneğin. Oranı 3 olduğu için ne kadar çıkıyor? 944 lira çıkıyor arkadaşlar. Damga vergisi kestikten sonra kişiye ödeyeceğimiz tutar bu kadar. Kişi diyelim ki teknisyen olsaydı örneğin. Gün sayısı da 16 gün olsun. Bakın oranı 2 olacaktı. Oranı 2 dersek direkt zaten tablo otomatikman değişiyor. Kişinin alacağı tutar 503.99 eksi damga vergisi diyoruz. Kişinin eline 500,16 kuruş geçiyor arkadaşlar. Dediğim gibi ünvana göre buradaki günlük oranlarımız farklı. Ama en fazla 20 günlük ödeme yapabilir herkese. Yani 3 ay fiilen çalışacak. Diyelim Ocak, Mart, Şubat'ta çalıştı. Ocak, Şubat, Mart'ta çalıştı. Biz kişiye Nisan ayında geriye dönük 3 aylık fiilen çalıştığı günleri ödüyoruz. En fazla 20 gün ödeme yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunu çoğu kurum MYS'den ödeme yapıyor arkadaşlar. Bunun KBS'de alanı var. İsterseniz KBS'den nasıl ödeme yapabiliriz onunla ilgili de örnek yapalım. Öncelikle KBS alanına geliyorum. Burada birime giriş yaptık. Dediğim gibi sadece teknik hizmetler sınıfında bulunup işte işletme, fabrika ya da çalıştığı bina dışında arazide ya da şantiyede çalışan personelle ödeniyor arkadaşlar bu. Buradan maaş bilgi girişi diyorum. Buradan ilgili kişiyi bulacağız arkadaşlar. Bakın burada ben örnek kendimi teknik hizmetler sınıfına olarak yani kaydettim. Kendim teknik hizmetler sınıfı olarak kaydettim. Ünvanı mühendismiş. Buradan diğer tazminat kısmına giriş yapacağım. Bakın buraya diğer tazminat kısmına giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada yeni kayıt ekle diyorum. Yeni kayıt ekle dedikten sonra buradaki bakın burada 57 arazi tazminatı var. Buna tıkladım. Buraya yazacağımız tutar bizim az önceki tablomuzdaki yani kişinin diyelim ki mühendis oranı 3 demiştik. 20 gün çalışmış. Buraya yazacağım tutar 60. Zaten istersem 60'tan fazla tutar yazamıyorum. Örnek kontrol edelim. 70 yazıyoruz. Bakın zaten uyarı verdi. En fazla 60 olarak değer yazabiliriz. Diyelim kişi 20 gün demiştik. Oranı 3 olduğu için 60 yazıyorum. Ve kaydet diyorum.
Buradaki gün bir kısmı da bakın buradaki gün bir kısmı da yani ben 20 gün üzerinden işlem yaptım. Ama hani 5 gün keseceksem örneğin diyelim ki 20 gün değil de işte bu tutarın yarısını vereceksem buraya kesecek günü giriyoruz. Bunu kullanmaya gerek yok. Direkt zaten biz burada gün bazında işlem yapabiliyoruz. Ha diyelim ki 15 günse örneğin eğer 15 gün üzerinden ödeme alacaksa 15 çarpı 3 45 diyoruz arkadaşlar. Ve kaydet diyoruz. Şu an kayıt başarılı. Ekranı kapatıyorum. Bordromuza bakalım yansımış mı? Bordromuza geldik arkadaşlar. Maaş hesaplama ekranına geliyorum. Maaş hesapla diyoruz. Ardından personel bordromuza tıklayalım. Buradan kişiyi buluyoruz. Bakın bordroyu açtık. Kişinin şu an Şubat bordrosunu açtım örneğin. Bakın burada arazi tazminatı 708.74 olarak yansımış. Sadece damga vergisi kesildi. Yine istersek tablomuzdan kontrol edebiliriz. Gelelim tablomuza. Hatırlarsanız 15 gün girmiştik. Kişinin oranı 3 demiştik. Bakın 708.74 olarak yansıdı arkadaşlar. Arkadaşlar ayrıca KBS'den ödeme yaptıktan sonra bir sonraki ayın maaşına yansımaması için girmiş olduğunuz arazi tazminatlarını sistemden yine silmeniz gerekir. Dilerseniz KBS ile uğraşmayıp MYS'den de ödeme yapabilirsiniz. Karar sizlerin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.